Bak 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 işaret.
Bir çift. Bu ne tesadüf.
Merhaba.
Merhaba.
Çok mutlu olun. Ne
Teşekkür
Gelin mi lan?
kadar
Mutluluklar.
ederim.
güzel.
Çok, çok teşekkürler.
Alo.
Mutluluklar, merhaba efendim.
Kapat, arayacağım, kapat.
Teşekkürler.
Ay.
Vallahi e, biz de tam böyle evlenme arifesinde olup sizle karşılaşmak çok... Vallahi evet, yani biz de işte e, Kısmetse Olur evindeyiz.
Gerçekten mi?
E, aynen ben de Aycan'ı buraya e, tatil amaçlı getirdim bir günlüğüne.
Öyle mi? Süper.
Sizi görmekte <laughs> anca bir günlüğüne gelebiliyoruz çünkü her gün çekimlerimiz var.
Bir gün.
Sizle karşılaşmak da çok güzel oldu.
Ay çok güzel bir gelin
E,
Teşekkür
olmuşsunuz.
baksanıza yüzünüz de o kadar güzel gülüyor ki inşallah e, ömür boyu bu şekilde olursunuz.
ederim.
Bize tavsiyeleriniz var mı?
İnşallah.
Oh.
Abi.
Bir dakika, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu raddeye nasıl geldiniz? Benim için o önemli. Hani nasıl nikah masasına oturtturacak seviyeye geldi bu il- ilişki nasıl?
Bir, hani çok büyük bir beklentiler yok. İki, evlenme teklifi gibi böyle uçarı kaçarı şeyler de yok. Sadece e, birbirimizi seviyor muyuz? Birlikte yaşamaya devam etmek istiyor muyuz? El ele tutuşup aynı yolda yürümek istiyor muyuz dedik.
Mükemmel.
Sorduk birbirimize.
Ay çok güzel.
Sonra karar verdik.
Mükemmel.
E, nikahımız yedi Ocak'ta, bekleriz. yedi bir iki bin on yedi.
E, şu an prova mı?
<laughs> Bu ön çekim.
Ayakkabının altına benim ismimi Aycan diye rica edersem silinebilecek bir yerine.
Tabii ki, tabii ki.
Hani <laughs>
<laughs> Tabii ki.
Bak e, sen hanımefendinin e, bize söylemek istediklerini iyi anladın mı? Yani sadelik.
anlamadım.
Sadelikten kaçmıyoruz, anladın mı?
Aşkım ben zaten şatafat seven birisi değil.
İlla hani böyle bir şeyler bir şeyler istemiyoruz yani.
Aşkım ben zaten şatafatlı bir şey yap demiyorum.
Sen şatafatlı bir şey yapma istemiyorsun.
Bak ne güzel Allah karşımıza çıkarttı bir gelin.
Sen sabahtan beri bana yüzük yüzük dedin, yok şöyle yap dedin, bilmem ne dedin. Yani bak sadelik.
Bizim yüzüğümüz bile yok.
Benim
Bizim, bizim tek taşımız yok mesela.
Bak, bak ne kadar güzel, anladın mı?
Çünkü pırlantaya karşıyız. <laughs>
Tek taş yok.
ya
<laughs> Ne güzel. Bence de bak.
Kötü bir gelinim ben ya, öyküsü, değil
neden
Siz bence
mi?
tek?
kötü bir gelin değilsiniz, anlayışlı bir gelinsiniz. O yüzden size bir kez daha tebrik ediyoruz.
Ben o kadar anlayışlı olamayabilirim ben.
Ee, aşkım bakacağız o işe. <laughs> Valla tekrardan mutluluklar diliyoruz.
Çok mutlu olun ya.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Umarız herkes için en iyisi olur.
Teşekkürler.
Sağ olun, çok
Umarım.
Evet, sizin de hakkınızda hayırlısı olur.
teşekkürler, sağ olun. Amin, sağ olun.
Mutluluklar diyorum.
İnşallah.
Amin, sağ olun.